Nazım Ustacığım kolay gelsin.
Sağ ol abim benim. Teşekkür ederim Murat abi.
Ne yapıyoruz?
Tavuklarımızı yapıyoruz abi. Toplu siparişimiz geldi bugün.
Evet.
Tavuklarımızı güzel bir şekilde avcalayacağız inşallah.
Maşallah.
Evet.
Bunlar açılmış tavuk pirzola değil mi?
Evet abim benim.
Maşallah leğen leğen.
Evet. Leğenlerimiz
Sipariş kuvvetli gelmiş demek ya.
Aynen öyle abi. Aşka geldik.
<laughs> Her leğene 3 paket mi bırakıyorsun?
Aynen abi. Her leğen 3 paket. Bu da 30 kilo toplamı.
Evet.
Murat abi.
Evet.
Tavuk işinin bizim işimiz olduğunu biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Gördüğün gibi.
Usta işinde tavuk lezzetleri.
Aynen abi.
Evet. Burası Kahramanmaraş'ta Tekerek Ayranpınar karşısında arka sokakta Usta işi lahmacun tavuk kebap evi. Tavuk sizden soruluyor değil mi Nazım Usta?
Evet Allah. Allah'ın izniyle tavuk işi bizim işimiz abi.
Evet.
Aynen.
Şimdi işte o iksirli baharat geliyor.
Aynen abi.
Burada her şey gramla ölçüyle yapılıyor. Bakın. Baharat dahi gramla.
Evet. Güzelce gezdiriyoruz abi üzerine.
Baharatı sır gibi saklıyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Baharatlarımız güzelce bırakılıyor leğenlerimize.
Evet, ayarlanıyor, döküyoruz.
Tavuk ızgaranın iksiri.
İksir.
Aynen. Usta işinin iksiri. Avcar işi evvelallah bizim işimiz abi.
Evet, son leğenimize de özel iksirimiz döküldü.
Evet. Evet abim benim.
Şimdi üzerine bolca yağ geliyor.
Üzerine aşırı bolca değil abi. Kıvamında.
Kıvamında.
Evet.
Yağımız ne çok ne az olacak, değil mi?
Aynen. Kıvamını yakalamamız lazım abi.
Evet. Şimdi güzelce karıştırıyoruz, değil mi?
Evet. Şimdi iksirimizi karışıma devam.
Baharatlarımız güzelce yediriliyor.
Evet. Baharatımızı güzelce tavuğumuza yedirmemiz lazım.
Masaj yapıyorsun, değil mi?
Evet abim ben.
Nazım Ustacığım.
Tavukların kesildikten sonra masaja ihtiyacı var.
Evet. Usta işinde tavuklara masaj yapılıyor.
Evet. Tavuk denince akla gelen yer.
Usta işi.
Usta işi.
Evet Murat abi, tavuğun adresi neresiymiş abim?
Usta işi.
Aynen.
Usta işi lezzetlerde özel baharatlı, özel iksirli ızgara tavuk pirzola. Değil mi Nazım Ustacığım?
Aynen abim benim.
Ustacığım ellerinize sağlık.
Eline sağlık abim benim. Teşekkür ediyorum.